Arkadaşlar para sıkıntısını yine e, yarışları oynayarak çözdüm. Yarışlar tekrar oynanabiliyormuş. En sonuncu yarışı oynayınca kırk bin falan veriyor. İki defa oynadım. seksen bin param var şu anda. E, film stüdyosunu alacağım. altmış binde hatırlıyorsunuz ki. Bir de yüz bin dolara Malibu Club'ı alacağız buradan sonra. Ama şimdilik ben para varken film stüdyosunu alayım. Daha sonra gider Malibu Club'ı alırım dedim. Daha mantıklı olur. Şimdi kardeşim güzel bir yatak koymuşsunuz film stüdyosuna. Aferin size. Şimdi film görevleri şurada. Hemen oraya doğru yönelelim abi. Ulan gerçek hayatta şöyle bir yer alsam. Uf. İstediğim filmi çekerim. Bakalım ara sahne geliyor şimdi. Oo abi ben böyle filmlerden bahsetmemiştim.
Whoa! Now that's big.
Twelve inches. That is regulation, baby.
Bak bak.
Cut!
Oğlum arkadaki de tam Yeşilçam yönetmeni.
Who is this idiot? You! You! Why are you in my space? Why?
Ecdadını sikerim, bura benim yerim.
What is all this crap?
Gerizekalı.
Hey, baby, wait up.
Aliens, fishing poles! Who's ever seen a shark that big? All this stuff's gotta go.
Aynen öyle.
Why'd you get in this business, you prick? Huh? For the pussy. That's why. What is this?
This is my art. Security!
Look, you pompous asshole. I own you now. I own all of this. We're gonna turn this place around. I'm gonna make you rich.
Aynen öyle.
Uh, you're, you, you're Tommy Vercetti, but I thought that you were...
That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money.
Actually, have you ever thought about, um...
But first, we're gonna need some good-looking broads.
Yeah, girls are fine, but you, wow.
Lan siktir git. Beni de mi sokacaksın sektöre?
What's that guy think this is? Some fruity art crap? Jeez, like anyone ever watched movies about fish?
Yani yaptığı filmler hakkında eleştiri yaptığı demin diyalogda da. Burada da şey dedi ya. Kim balık. Balıkla alakalı bir filmi izlemek ister dedi de. Balık göndermesi acaba cinsellik anlamında mı yoksa abi ben niye bu arabayla gidiyorum diyecektim ki burada araba var ya. Bak Washington arabası. O arkadaşın bulamadığı araba da her videoda karşımıza çıkıyor ya. Ben nasıl bulamadım bu arabayı be? Var oyunda her yerde var. Bir defa görmedim artık iki üç defa. Şu arabadan bulmak daha zordu. O da bak burada var ya şu. Ya bak korna susmuyor diye polis peşimizde düştü şu anda ya. Kornacığım susar mısın? Korna. Sus. Sustun da geç sustun yani. Polis peşimde şimdi bak hep de bu oyundaki saçmalık da o. G T A dört gibi değil. Hep önden gönderiyor polisi. Al bakalım gel. Ya bir de şimdi G T A dört olduğundan ötürü fizikler ona göre ve kaçmak daha zor. Da nereden gideceğim oraya? Ora bura mı? Buraya niye geliyorum ben şu anda? Hiç görevi hatırlamıyorum. Hiç. Şuradan çıksana oğlum ya.
Ah, cinnet geçireceğim. Görevim orada mı benim? Oraya... Dur geliyorum bir saniye. Bugün her şeyi sinir olayım diye yapmışlar. Vallahi billahi. Zaten kaldırım fizikleri falan sikeceğim ya. Nerede? Heh. Çık çık önümden. Şimdi çarpacağım, yine arayacağım beni. Ee, ne bu? Çok arabayla duracakmışım gibi hissettim de arabayla durmayacak mıyım? His kendi... Ha, limuzinde kendi var, evet. Kendiyi mi götüreceğim? Yapma.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
Sure.
Kendi gelir de arkadakiler...
But you'd have to talk to my agent.
Tamam konuşalım da arkadakiler...
The hell are you doing?
You should have stayed at home today.
Can you believe this asshole?
Abi yapma. Yapma. Sen gelecek misin benimle? Gelmiyor. Gel gel konuşacağım lan. Lan oğlum nereye gittin? Gel gel. Ah yine polis. Lan bir tane adam vurdum ya. Hop. Ne oldu? Pite atamadın. Çünkü baga soktum seni. Gideceksin sandın. Aa, ne oldu? Yalnız o adamı buraya yakalamam lazım. Gel buraya birader. Lan gel tamam, yüzde, yüzde kırk senin olsun, gel gel. Yavaşladı bak, gördünüz onu. Yüzde kırka ikna oldu pezevenk. Gel gel. Lan gel lan. Öldürecek miyim bunu? Ne yapacaktım ben? Öldüreceğim galiba. Görmüyor. Bir daha sizi bu kızın yanında görmeyeyim. Diyeceğim de zaten artık öyle bir şans yok. Ama adamlarına söylüyorum. Görmeyeyim. Sahibine, köpeğine söylüyorum. Köpeğine. Şey köpeği, köpeği o. Sahip. Oo, her şey çok karıştı arkadaşlar. Bu saatten sonra herkesin anasını avradı. Polisi sağdan gönderiyorsam ben hemen buradan soldan gönderdi. Sağa döndüm. Araya da gireceğim yer yok. Ee, mecburen oraya gideceğim. Aa. Oh. İlk defa hızlı bir şekilde kaybettim ve yine çıkmaz sokağa girdik ya. Ben bu sağdan yine gideyim. Of be kızım, ne uğraştırdın beni. Eh be kızım, eh be Suat. Abicim kusura bakma, farını gel bana. Vercetti konağına gel, senin farı yaptıralım hocam. Gel. Bin. Bin. İlla tekrar inmem mi gerekiyor? Binsene. Gel. İş tamam.
Come on, let's go.
Bin.
Kendiyi de alıyoruz. Biz ne tür filmler çekmeyi düşünüyoruz acaba? Yani çok iç açıcı filmler değil galiba. Ya da bayağı iç açıcı filmler yani öyle bir açılış yok. Neyse biz Hollywood sektörüne buradan gidersek çıkma, çıkmaza gireriz arkadaşlar.
Those cops would just love to frisk this piece of ass.
Yapma. Sen mi konuştun lan? Senin dilin var mıymış kendi ya? Hiç konuşmuyorsun. Ne yani öyle el alemin olmuşsun şeyi. Niye biz buraya geldik bu arada? Pizza mı yiyeceğiz? Gel. Gel yiyelim yani. Sevmiyorum ama senin için. Pizzayı sevmeyen var mı ya? Gel.
Hey, Mercedes.
Lan Mercedes?
Hey, Tommy, you want a party?
Yani.
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
Lan ne çipi?
<laughs> You're hired. Get in.
Abi gedin de araba iki kişilik, dur o zaman hemen bir dört kişilik araba kapatalım. Gel gel karşıda var gel. Beklemiyordum ya Mercedes'i. Gel. Gel açıkmış bak kapısı da. Nereye koşuyorsun lan ayı olayı? Güzel. Getiriyorum kızları film stüdyosuna ve filmimizi çekiyor. Mercedes gözükmüyor lan arka kamerada. Oyun o kadar kısa mı senin ya? Lan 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 lan. Uli, hey, hey. Ağır ol. Interglobal Films. Bu kapılar hep açık olacak. Buraları temizleyin. Patronum ben. Yeşilçam filmleri çekeceğim.
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
Maybe later, babe.
Ya işte Mercedes de bize aşık da. Neyse iki tane olsun. Kendi düzgün yürü. O niye öyle yürüyor harbi?
Whoa. Cool shark.
Cool Shark mı? Burada Cool Versetti varken. Bir tane daha mı görev hemen? Hızlı tamam. Yaparız. Çok hızlı hızlı film görevlerini bitirmek istiyorum bu videoda. Tek videoda film görevleri. Daha videoya göre on bir dakika ha şeyden dolayı lan. Ben oyunu on bir dakikadır oynamıyorum da siz on bir dakikadır izliyorsunuz tabii.
How's filming going, Steve?
Tamam.
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading. Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes.
Boat scenes? What boat scenes?
Hmm.
The fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
Tekne sahneleri çekmek için bir yere gideceklermiş.
What'd I say about the giant shark?
Oğlum film
I said, no giant shark, all right?
Giant Shark yok. Bak balıklı film çekmiyoruz, okey mi?
Just keep the cameras pointed at the poontang.
Okay, okay. Hey, Tommy, you guy's gotta try, right?
Asiktir. Diyor ki kamerayı direkt koy ve bu pompayı
Get those flyers printed up?
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things.
çek diyor bence. Öyle anladım.
I mean, they're just too, uh, they're unimaginative.
Dergi mi dağıtıyor?
You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution.
Okay. Hey, Candy, uh, in my trailer.
Aa, bu görevi de hatırladım. Motorla değil mi? Motorla. Yalnız bu görevde çok deli polis var diye benim aklımda bir kalmış. İnşallah yanlış hatırlıyorumdur. Eğer o görevse o görevde galiba ya. Ha, ay, yo. Motor bir yerde motor var mıydı? Arkadaşlar U F O görmediyseniz buyurun. Hepsi stüdyo. Bu oyunda bir yerde şeye atıf vardı ya. Şeyin sahne olduğunu, Amerika'nın uzaya çıktığını falan. Yine başladık helikopterli bir görev. Allah kahretsin şu görevleri ya. Nefret ediyorum ya. Arkadakinden başlayayım da bari. Abi helikopter böyle yatıyorsa böyle yatsın. Tamam bir dakika şunlarla gidebiliyor ha. Bu görevde bunlarla gitsem daha iyi olur gibime geldi. Mouse kontrolü bir tık daha kötü çünkü. Yok, bu noktadan geçmek yeterli değil mi? Ama şöyle bir şey var. Benzinimiz var. Siz de fark etmişsinizdir. Benzin olduğu için. Dağıt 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 dağıt. Ne oldu? Geçmedi mi ben onun içinden? Bak görevi eğer senin yüzünden yapamazsam söverim. Ben onun içinden geçtim. Bak video kayıt var. Ben onun içinden geçtim. İlla tam ortasından geçmem gerektiği hakkında ben herhangi bir uyarı almadım. Alsaydım öyle yapardım zaten. Dağıt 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 abi dağıt. Evet filmimize gelin. Sağdaki yere de gideceğiz. Bu oyunda gidiliyordu değil mi oraya? Vice Stories'te gidiliyordu diye hatırlıyorum ama. Bu oyunda da gidilmesi lazım. Aha. Ha. Oyun çöktü sandım yani. Altıma sıçtım. Genelde işte popüler bölgelere dağıtıyoruz. Çok güzel. Çok güzeliz. Şöyle şurada bir yer varmış. Oraya da gidelim. üç bölge mi kaldı? Oğlum benzin bitiyor lan. Yeter umarım. Benzini daha tasarruflu nasıl kullanabiliriz? Öyle bir yolu var mı? Yok. Muhtemelen yok.
Dön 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 dön. Dön ulan dön. Lan dön. Kamyon dön pezevenk. Oğlum suya atıyoruz hep kağıtları ya. Neyse bunlar suda kaybolmayan mürekkepmiş. Taş kağıt, taş kağıt. Suyun üstünde süzülüyor bu. Dur. Vay babayın düşmanlarını. Dön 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 dön. Acil dön, acil dön. Benzin çok az. Benzin çok az. Dön lan, dön lan, dön lan. Senin helikopter diye ecdadını sikeyim, dön ya. Dön ya, bu kadar zor olmaz ya. Hak mı döndürüyoruz be mübarek? Allah için. Gir şu, gir şuna, gir gir. Ya girmedi. Arkadaşlar. Bak. Abi marker yön değiştiriyor. Heh. Nerede? Hizada gözüküyor. Aşağıda gözüküyor. Oğlum nerede tam? Sağda mı? Dur. Dur.